Sevdiğim kadınlara kış çöküyor. Çekip gideceğim içimin olmadığı yerlere. Dokunsam acısı hafifleyecek çiçekler var. Keder sarmış bacayı, kapısı kırık. Ah, eşiği yok bu sevdanın. Gün açık. Tirele saçlarını. Birazdan vapur yanaşır ayaklarımıza. Yoksulluğumuzu kuşlarla paylaşırız. Mevsim renk atmak üzere. Sokağa yasaklı çocuklar göç telaşında. Ah, ah, suyu eksiliyor saksıların.
Kaşına çekilmiş kudret kalemi, görmemiş dünyada derdü elemi. Her sabah her akşam verir selamı, almasam incinir, alsam incinir. Her sabah her akşam verir selamı, almasam incinir, alsam incinir. Gene görünüyor yarın elleri, başımızda esen sevda yelleri. Yarın bahçesinde gonca gülleri, dermesem incinir, dersem incinir. Yarın bahçesinde gonca gülleri, dermesem incinir, dersem incinir. Dermesem incinir, dersem incinir.